Sevgili izleyenlerim merhabalar. Ben Yüksel Duymaz. Aydın'dan, Kuyucak ilçemizden tüm izleyenlerime sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı iletiyorum değerli dostlarım. Sizleri bugün Aydın Ankara yoluna yüz metre içerisinde köşe başı imarlı bir arsa tanıtım yapıyorum değerli arkadaşlar. Arsamız imara açık. iki bin metrekare, ister düğün salonu yap, ister otel yap, ister işletme yap, ister restoran yap, ister kat karşılığı ver. on üzerinden on puanlı, bölgemizin ana yolu üzerinde olan arsalardan en ucuz arsalardan birisi arkadaşlar. Evet, zengin olmak isteyen arsa yatırım yapmasını tavsiye ediyorum. Evet, bu şehrimizin, Kuyucak ilçemizin giriş çıkış bölünmüş yolunu sağ tarafında köşe başı iki bin metrekare imara açık arkadaşlar. Hep birlikte arsamıza gidelim. Evet, Türkiye'nin, Ege'nin en hesaplı, en mantıklı arsalar Yörükoğlu Yüksel Duymaz'dadır. Hep birlikte arsamızı geçelim arkadaşlar. Evet değerli dostlarım, arsamızın ön cephesi elli iki metrekare. Aracımı özellikle koydum arkadaşlar. Bu direği biraz geçiyor, bu elektrik direğini. Aracımın olduğu yerden diğer elektrik direğine kadar cephe arkadaşlar. Evet, buradan dört tane beş tane büyük olarak dükkan çıkar. Arkasına konut mu yaparsınız, otel mi yaparsınız? Artık sizin zevkiniz değerli izleyenlerim.
Evet. Biraz önce tanıttığım ışıklar arkadaşlar tam tamına yüz metre. Bu yol Aydın Ankara'ya bağlayan yol. Yani doğuya, Karadeniz'e ve batıya bağlayan ana yol. E beş karayolu arkadaşlar. Bu Kuyucak ilçemizin ana girişi, şehir merkezine giriş çıkış yolu arkadaşlar. Arsamızın derinliği de çok mükemmel ötesi. İmara açık. Hep birlikte arsamızı tanıyoruz arkadaşlar. Arsamızın tapusu yola sıfır cephe. Görüyoruz arkadaşlar. Hep birlikte arsamıza giriyoruz. Arsamız kesinlikle köşe başı arkadaşlar. Evet. Bu yolda cephe arkadaşlar. Görmüş olduğumuz gibi bu şekilde derinliği de mükemmel ötesi. Harika bir arsa arkadaşlar. Arsamızın derinliği o görmüş olduğumuz demir direğe kadar derinlik arkadaşlar. Evet, demir direğe kadar derinlik. Şöyle farz edelim arkadaşlar. Şu karşımızda bir işletme var. İşletmemizin köşesinden, o meyve ağacından, taşların döküldüğü arka kısmından arsada girinti çıkıntı yok. Çapı harika arkadaşlar. Arkadaşlar şunu özellikle söyleyeyim. Buraya dikkatlice dinleyin. Ben Yüksel Duymaz olarak değerli izleyenlerim, babam rahmetli sekiz yaşında ticareti başlattı. Baba mesleğim zeytin ticareti ve ihracatçısıydık biz yıllarca babadan kalma. Arsanın kazancını sizler arkadaşlar kısa bir özet geçiyorum. yirmi beş yıl Türkiye geneli pazarlama hayatım var zeytin ticaretiyle. İç ticaret, dış ticaret. Artı mobilya sektörü mağazacılıktan bahsediyorum. Giyim sektöründen, ayakkabı sektöründen bahsediyorum ve inşaat yapsattan bahsediyorum. Değerli izleyenlerim, arsanın kazancını hiçbir ne gıda sektörü ne mobilya mağazası, mağazacılık mükemmel bir para kazanır arkadaşlar. Giyim sektörü harika para kazanır. Şöyle sizlere farz biçiyorum arkadaşlar. Konuyu toparlayacağım. Değerli izleyenlerim için, müşterilerim için bazı arkadaşlar arsanın kazancını bilmediği için açıklama yapıyorum. Bugün bir giyim mağazası arkadaşlar orta yollu bir daire parası gider. Siz bir daire parası bir yere ayırın. Bir de bir arsa alın. Aynı miktarda Ekonomi olarak yani iki buçuk milyon bir arsa alın. iki buçuk milyonları bir giyim mağazası açın. Bir yıl sonra bakın. Hangisi para kazanmış, hangisi prim yapmış, hangisinden daha mutlu kazanç elde etmişiz, buna bakalım arkadaşlar. Ben yıllarca denedim. Arkadaşlar, imarlı arsanın kazancını Türkiye Cumhuriyeti'nde hiçbir şey asla kazanmıyor arkadaşlar. Ne dedim? İthalat ve ihracattan bahsettim. Babadan kalma. Evet, beş bin metre kapalı alan olarak mobilya mağazacılığı yaptım arkasından. Giyim sektörü, ayakkabı sektörü ve müteahhitlik yaptım arkadaşlar. Ve yapıyorum da. Bir tarafa arsa aldım, koydum. Arsanın kazancını hiçbir sektör vallahi yemin ediyorum kazanmadı arkadaşlar. Açıkçası ben arsada zenginleştim. Arsaya para yatırın. Bunu samimi olarak söylüyorum. Aynı zamanda benim para ihtiyacım da yok değerli dostlarım. Hep birlikte arsamıza girelim. Değerli izleyenlerim, evet. Burada geçici olarak bu taşlar buraya döküldü. Bu isteyen arsa alan kişi anında kaldırtırabilir. Emanet olarak bu taşlar burada duruyor arkadaşlar. Evet. Arsamızın çapı harika ötesi bir şey arkadaşlar. Mükemmel ötesi. Derinlik on numara arkadaşlar. Buraya dilerseniz kat karşılığı verin. İnşaat malzemeleri deposu kurun. Dilerseniz buraya arkadaşlar alın, Migros'a kirayı verin. Düğün salonu yapın. Benzin istasyonu yapın. Otel yapın. Kendin pişir, kendin ye gibi kafe, restoran gibi, park alanı gibi bir şeyler yapın. Burası her şeye gelir, her şeye uyar. Bazı arkadaşlar diyor ki sen niye almıyorsun? Arkadaşlar çok özür diliyorum. Ben de gerçekten gayrimenkul haddinden fazla var artık. Çocuklar da istemiyor, eşim de istemiyor. Siz alın, siz kazanın. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Sizlere biraz önce yaptığım işlerden anlattım. Ben bu sektörün içerisindeyim. Arsanın kazancını vallahi yemin ediyorum ne altın, ne kur, ne döviz, ne euro, affedersin ne borsa ne bitcoin. Vallahi hiçbirisi kazanmaz arkadaşlar. Bazı izleyenlerim diyor ki faiz yüksek, ben iki ay üç ay faizle kalacağım, ondan sonra arsa alacağım. Arkadaşlar arsaların primi, bankanın vermiş olduğu primi aylık olarak beşe ona katlar.
Arsa Türkiye Cumhuriyeti'nde hiçbir zaman için ölmez. Primi her zaman yüksektir arkadaşlar. Evet, ne dedik? Zengin olmak isteyen püf noktaları, sırrı insanların arsadır arkadaşlar. Çevrenizde araştırın. Bazı eşinizi, dostunuzu, bir insan zenginse bil ki gayrimenkulü arsaya para yatırım yapmıştır, bekletmiştir, kat karşılığı vermiştir. Vermesen dahi beklet. Ne dedik? Bugün bir mobilya mağazacının açılışı, küçük bir mobilya mağazası bugün beş milyonun para açılır arkadaşlar. beş milyon bir yere para yatırın, beş milyonluk arsa alın. Yıl sonunda gidin. Bugün mobilya sektörün işçisi, sigortası, K D V'si, algısı, vergisi, kirası, hambalı anlatılmaz arkadaşlar. O kadar çok masrafı vardır. Arsanın yıllık masrafı sadece belediye bugün parasıyla beş yüz T L, bin T L bir gider var arkadaşlar. Arsanın kazancı Türkiye Cumhuriyeti'nde yoktur. Bu arsayı alın, ölesiye çoluğunuz çocuğunuz bana dua etsin arkadaşlar. Ne dedik? Arsamız imara açık. Yörükoğlu bulursa Kıyı Ege'nin en ucuz, en nezih nokta olarak arsalarını bulur arkadaşlar. Evet, söyleyeceklerim bu kadar.
Şehir merkezini gösterin.
Evet, şimdi şehir merkezimin bitişik nizamı arkadaşlar burası. Bu ilçemize giriş çıkış ana yol üzeri. İmara açık. iki bin metrekare. Acele eden, beni erken kapro atan mal onda kalır arkadaşlar. İşte şehir merkezimiz burası. Burası bitişik nizam, imara açık. Bakın tekrar söylüyorum, ben tarla satmıyorum. Arsa satıyorum arkadaşlar. Evet, pazarlık sünnettir değerli izleyenlerim. Beni arayıp da ulaşmak isteyenden yurt dışında WhatsApp üzerinden, yurt dışında telefon üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Ben telefonda yüzlerce iş bitiririm arkadaşlar. Gelince hayalde kurmayacaksınız. Burada ne gösterirsiniz? Bu arsayı alacaksınız. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma lütfen abone olun. Abone olursanız Kıyı Ege'nin en güzel doğru yatırımlarını Yüksel Duymaz'dan bulursunuz. Yörükoğlu bulursa konum olarak, fiyat olarak en cazibini bulmaya devam eder. Sizleri de zengin etmeye devam eder arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkürlerimi arz ediyorum. Oğlum Mehmet'le beraber Aydın'dan en derin sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Telefonlarınızı bekliyorum.